How long can you twerk for? I'm in the strip clubs that you work for. You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you twerk for? I'm in the strip clubs that you work for. You a beast type of hoe you get murked for.
Fat boy shut, she don't rock them J things.
Abi yaklaşık.
Ben kimim? Ben Chips. Mustafa Yüzüdik. Tır sürüyorum, vinç sürüyorum, klavye sürüyorum, kamyon sürüyorum, otobüs sürüyorum. Her boku sürüyorum amına koyayım. İngilizcem, Türkçemden iyi. Sıfatım da bu. Manyak bir adamım. Biraz mal gibi adamım. Agresifim. Siktir, fuck you. Amına kodumun yarra. PASİFİM. Bu Chris Götle pasif. Pasif. Türkçe pasif değil, İngilizce pasif. Yeah. Siktir et, siz anladınız. S**erim belanızı oğlum, ben gay değilim lan, karım var lan, çocuğum var oğlum 2 yaşında. Terrek misiniz?
Annelerin gay kunası mı? Annenin gay... Ha, 6 ay kınasıymış.
Yatakta hangi hayvana benziyorsun? Kadın, erkek. Kadının ne demek ya?
Hangi cinsiyetten hoşlandığını öğrenelim diye geri zekalı.
Ne diyor? Hangi cinsiyetten hoş... Pardon ananı Kanka.
Sen ne kadarsın acaba ama? 24. Küfür ediyor musunuz? Her gün her saat ederim. Fokal orospu çocuğu. Teste göre siz fokal bir orospu çocuğusunuz. Anneniz kevaşlı olması kuvvetle muhtemel. Ancak orospuluk vücudunuza yer yer yayılmış. O yüzden size her bakan kişi orospu olduğunuzu ilk seferde anlayamayabilir. Doğru, doğru. Ben gizli bir orospuyum.
Aşkım.
Kaç lan? Oğlum çok heyecanlandım.
83 gördüm. Bir de bir santim.
Ama bak- Tamam.
Hatta bu 1,5 santim.
Tabii 1,5 santim var o.
Bir tane skor çıkartabildi burada.
Hint Karakaya İstanbul Emre Komutanı.
Düşürdü zaten ve burada takasla gidiyorlar.
Aşkım
Yani bir skor daha alırsa Kazanıyor artık.
1.80 mi? Ya aşkım adam gibi ölç ya. Kızım bak yayındayız.
Ne oldu lan, ne yazıyorsunuz? Bana da yazın.
Kolumdaki yonca dövmesi çok komik amına koyayım, dalga geçmeyin diye tutuyorum kendimi. Oğlum kolundaki yonca dövmesi ne öyle? Celtics mi yaptırdın? Ne yaptın anasını sen? O nasıl
Yarrağımı yaptırdım Cavs, duyuyorum, kulaklık kulağımda salak.
Ya bana şu an desen ki buraya şey geldi işte Aria Giovanni geldi, Bianca Beauchamp geldi falan böyle en sevdiğim kadınlar. Şurada desen ki yani bak vallahi billahi açık söylüyorum sana. Yayını kapatma yani efendim sevgili takipçi.
Kalk diyorum kalkmıyor, kalk diyorum kalkmıyor.
Yemin ediyorum. Bu kadar da olmaz ya. Şakalaşıyoruz, yaptığın harekete bak ya.
Sarışın için dünyayı, esmer için sarışını yakarım. Ama her şeyden önce...
Lüks Akvi.
Vura vura gidiyor bir de.
Arkadaşlar bir sıkıntı olmazsa bir tane like tuşuna basarsanız ne sizden o kadar internet gidiyor ne bana giren çıkan oluyor. Yani
Pendik'te yaşıyorum.
Bu ne ara bu kadar yakınıma girdi a** kodum, boğarım seni şimdi ha. Dayı gelmiş şurama gelmiş koyayım, buradan ekranı mı izliyor ne yapıyor, şuraya kadar girmiş ya, şurama kadar girmiş, şöyle bakıyorduk ya. Akıllı ol oğlum, seni para verip aldım ha seni, tamam mı? Sikerim atı veririm çöpe ha.
Bir yeniden daha alır mıyız? Cansınız, seviliyorsunuz. Alırız artık. Ne yapalım amına koyayım sonra, değil mi? Canım benim. Tabii ki de alırız. <laughs> Böyle bir sabaha kadar yeniden alırız amına koyayım. Sen yeter ki. <laughs>
Aa, bir tane misafirimiz geldi. Samet ilgilensene. Sen mi çağırdın? Eskort mu çağırdın? Ne edin amına koyayım? <laughs> Geldi senin siparişin geldi Samet, bak gidiyor. <laughs> Çok eğlendim ya. Ona nasıl silah yaptı bu? Ortağım.
Yapma.
<laughs> Oğlum dur, bir silah olur almaz. Mermisi yoktur ki onun.
Mermi bende varsa
Aa! Vurdu beni gerizekalı.
Şeytan doldurdu amına koyayım.
Çok eğlendim ya. Bir tane tattım onu. Onu niye aldın? Daha pişmedi o. Lan aptal Samet. <laughs> Çok eğlendim ya.
Çok açım.
Bakayım.
Lan! Lan! Lan lan çocuğu! Aldı kafayı aldı.
Şaka mı? Alo?
Mahmut'un yanındayım şu an. Ananı s**eyim öldü.
Hani vuramaz ya?
Ne yapacağız daha gel. Bana korum.
Ya biz bunu keseriz ya. Abi tam dur, sakin ol. Dur, bizde sakin ol.
Ali iyisin, eline sağlık.
İyisin.
Ali oradan kaç çabuk.
Zırhım gitti.
Banlandı ki yine. Abi bu çocuk.
Haber ki.
Uçan araba bulunurdu. Bonosaurus'a bir sözlük yazılırdı.
Uçan araba yok ya kanka, yapamaz.
Sen bunu ciddiye aldın. Cevap verdin bir de he?
Evet. Ya uçan araba değil de uçan uçak mı? Yok bir dakika. <laughs> Uçan...
Ya, sen...
Ya bir şey var, uçak gibi, mini uçak.
Gel bana. Gördüm orayı. Aldın topu. İçeriye açıldı.
Hoş mu ya?
Güzelsin.
Eray baba! Yine gollere başladı baba.
Aa, ekonomi çok iyi değil mi? Ekonomi. Çıkar asanı. Çıkar asanı. Cellat mı? Anamı karıştırmayacaktın lan. Gel gel. Gel gel Bombarda Maxima! Allahu Ekber! Aa!
Ben HP izlemediğimi linç yer miyim? Samsung izle.
2 hafta önceydi İstanbul Beşiktaş'taki gece kulübü önünde bodyguardlarla çıkan kavgada bir kadın, 3 kişi darp edildi.
Ne sikerim, sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum? Ya var ya ağzınıza sıçarım sizin ha. Siz manyak mısınız oğlum? Oğlum siz manyak. O ağzınıza sıçacağım şimdi sizin ha. Nerede o amına koyduğum? Yeter lan.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
TikTok mu çek? Yatsıya kadar yanar, yatsıya kadar yanar. Tam gamzelerim var ya, biliyoruz güldüğünde gamze çıktığını ya. Her şeyini
Ama doktor kurtaramaz seni.
Bak.
Orospu çocuğu istemiyoruz.
Şöyle bir arkanıza yaslanıp böyle bir gözü kapatıp ya da tavana bakıp dinlenmece yapalım biraz. Ruhumuzu dinlendirmeye çalışalım.